Orada enteresan olan şey şu yalnız. Bunların hiçbir tanesi kendi kendine toprağın altına gömülmemiş. Bunları terk ederken üstlerini toprakla oranın ahalisi doldurmuş. Doğru mu hocam?
O da tartışılıyor şu an.
Tartışmalı.
İlk kazı hafirleri öyle dedi. Sonra onun öğrencileri doktora işte öyle dedi.
Bunu Klaus Schmidt öyle anlatmıştı.
Doktora yapan öğrencisi onun tam tersini söyledi. Erozyonla dolmuş dedi.
Yalnız ben öğrencisine hak veriyorum.
Yapılan sunumda da ifade etti.
Yani orada öyle bir morfoloji yok.
Evet.
Yani Klaus Schmidt'in dediği morfoloji yok orada.
Evet.
Bugün beraber baktık.
Evet.
Yani orada olsa olsa
Neyse Göbekli Tepe'yi kapatalım biz. Harran'a dönelim.
Evet.
Göbeklitepe'ye girersek çıkamayız 12.000 sene.
<laughs> Muhakkak muhakkak o bir derya. O zaten Karahan'la, Sayburç'la, diğerleriyle çok ayrı.
Evet, orası bambaşka bir yer. Peki hocam buradaki bu üniversite işi nereden çıkıyor? Hakikaten burada üniversite yoktu herhalde. Bildiğimiz ilk üniversite Bologna. Burada bir eğitim kurumu olması, her eğitim kurumuna üniversite diyemeyiz herhalde, değil mi?
Şimdi o zaman bu
Ne oldu Ahmet hocam? Niye güldün yine?
7.
7 arkadaşlar.
Resimde gelirse,
ilk reklamda anlatır niye güldüğünü.
Şu kadarını söyleyeyim sana. Çok fesatsın. <laughs> Çok fesatsın.
Evet, 7 numara arkadaşlar. 7.
Bu kadar güzel neşeli program olur mu be? <laughs> Vallahi billahi.
evet 7 nolu resimde de gördüğümüz gibi şu an genel olarak üniversite sıralaması gördüğümüz gibi ilk Bologna deniyor.
Bologna, Bologna.
Bologna.
Evet, Bologna
İlk üniversite derken neyi kastediyorsunuz?
Evet, o mühim.
işte
Bir dakika, artık
Bir dakika.
sıralama
konuşmak zorundayım.
evet.
Yahu eğer bir dünyada ilk üniversite varsa Platon'un akademisidir.
Akademisi.
Ben bugün söyledim hocam.
Evet.
İlk buraya ilk üniversite derseniz herif dedim kalkar mezarından o akademiyi kafanıza
Valla
Hocam bunu ben demiyorum.
geçirir dedim yani.
Şu anki mevcut basına yansıyan ve
Biliyorum tabii.
boş basın ya.
kabul gören bir konu.
Boş, kabul falan da gördüğün yok.
İlk üçe Bologna, Oxford ve Salamanca alınmış ama bu
Oxford, Salamanca, Paris,
Avrupa'da
ara El Azhar Mısır'da
El Ezher.
El Eser.
El Ezher Üniversitesi de yok benim diyor. Ben daha eskiyim.
Hocam Hasan Ali Yücel'in bir makalesi vardır.
100-200 yıl önce ben, evet.
Gidip görüp de El Ezher'e üniversite demek mümkün değildir.
Şimdi bir dakika, o ayrı mesele.
Bir de Fas da diyor.
Biraz
Karavinyin Üniversitesi diyor. Ben de Fatma El Fihri burayı yaptırmış. O da diyor benim diyor. Dolayısıyla bu benim diyenlerin arasında Harran'ın yeri nedir? Bunu biraz vurgulamak gerekir.
Timbuktu yok mu? Timbuktu yok mu lisede?
İşte şu anki benim incelediğim şeyde ona ulaşmadım.
Timbuktu da var.
Evet.
Timbuktu'da muazzam kütüphaneler var.
Evet.
Sayın Başkan, söz alabilir miyim?
Hocam buyurun. Buyurun lütfen hocam.
Söz alabilir miyim?
Şimdi bir defa üniversite kavramı üzerinde önce biraz anlaşalım.
Nedir üniversite?
Yani üniversite nedir? Üniversite organize yüksek öğretimdir. Bir üniversiteyi üniversite yapan temel şeyler nelerdir? Özellikler nelerdir? Bir ders programı olması gerekir. Müfredat programı. Hocalar olması gerekir. O hocalar belli dersleri belli alanlarda vermesi gerekir. En azından. Hani bir kütüphane gerekir vesaire kısmına daha sonra gideceğim. Şimdi bütün bu özellikler Platon Akademisi'nde var.
Var.
Ders programlarını biliyoruz. Derslerin ne zaman, nerede, nasıl verildiğini biliyoruz. Ders veren hocaların adlarını biliyoruz.
Biliyoruz.
Mesela Aristoteles retorik hocası 20 sene. Eudoxos şey hocası, efendim, astronomi hocası. Platon'un kendisi felsefe hocası biliyoruz. Hayır, Platon'un akademisi. Evet. Efendim, akademiya.
Akademiya.
Daha önce, yeri de belli. Yani şimdi gittiğiniz zaman Yunanistan'a akademi, bak burası akademi.
Aha burası akademiya.
Arkasından Aristoteles'i söyleyelim mi? Atina'ya gittiğin zaman burası lise. Derslerin programı belli. Dersleri veren hocalar belli. Artık orada şey de belli. Kitaplar belli, harita odası belli, bilmem ne belli. Üniversite bu.
Bir dakika, çok önemli bir şey söyledi. Harita odası.
Harita odası.
Var bu, biliyor hakikaten, kayıtlı be.
Ya var.
Var.
Anlatabildim mi? Üniversite bu.
Şimdi o zaman hocam sözünüzü kestim.
Üniversite bu.
8 gelsin. 8'de o dediğiniz hep sıralanmış. Bir de oradan bir bakalım.
8'e bakıyoruz.
Evet.
Onlara ekol demişler.
Çünkü o da Milet Okulu denmiş. Oradan başlamış.
O başka. O başka.
O başka, o başka.
Milet.
O başka.
Peki,
Şimdi bak, Ahmet Hoca'nın saydıkları çok önemli.
Evet.
Bir üniversite nedir? Hocası, müfredatı, teşkilatı belli olacak. Bu çok önemli. Millet'te böyle bir şey yok.
şimdi gelelim okula da gelelim. Onu da halledelim de boş boşuna konuşmayalım.
Kavramların içi dolduralım da bir kere.
Kabam sana. Şimdi okul derken Fransızların ekol alanında kullanılır. Basit olarak söyleyeyim gene. Ne diyelim? Mutezile okulu. Ha. Yani şeyden bahsedelim, kelamdan. Bir okul belli bir konuda benzeri görüşleri savunan insanların bir araya getirdiği yapıya okul denir.
Okul denir.
Yani okul binayı kastetmiyoruz biz.
Bina değildir.
Başka bir örnek. Viyana okulu.
Evet.
Viyana okulu vardır. Veya Viyana çevresi. Felsefe okuludur.
Wiener Kreis.
Ha, Wiener Kreis vardır. Niye okul denir bunu? Çünkü Viyana okulunda bir araya gelen insanlar bilim hakkında, önerme hakkında, felsefe hakkında, felsefenin işlevi hakkında belli görüşlere sahiptirler, ortak görüşlere sahiptirler.
Aynı şey Mutezile okulu için de görüş bellidir. Çünkü kelamın bir takım tartışma konuları vardır. İşte Tanrı'nın adaleti, efendim Tanrı'nın sıfatları, gelecek hayatta vaat edilen ceza ve mükafatın niteliği. Bunlar da özel görüşe sahip. Bu da bir okuldur. Yani burada bir binayı göstermezsiniz. Ama Mutezile okuludur. Hatta o ikiye ayrılır. Basra Mutezileler, Bağdat Mutezileler.
Bağdat.
Güzel. Okul da bu. Şimdi o zaman eğer Harran'ı veya Nusaybin'i veya bilmem Kitesifon'u veya Cundişapur'u veya Antakya'yı, yani sözünü ettiğimiz dönemdeki buradaki insanları veya buradaki eğitimleri tartışacaksak, hatta Urfa'yı, Urfa'nın bizzat kendisinde, o zaman işte burada bu anlamda, bu konularda, belli konularda, ister bu teoloji konusu olur, ister felsefe konusu, hatta iktisat konusu olur.
Evet. Evet.
Avusturya İktisat Okulu var, Schumpeter. Onun açmış olduğu okul var.
Hocam şey okulu var, jeoloji ekolü var.
Jeoloji okulu da vardır, mutlaka vardır.
Zeus'un jeoloji ekolü ki o dağılmış. Jeoloji servisinde var, üniversitede var.
Şimdi buradan varacağımız sonuç bellidir. Bu sözde edilen dünyanın ilk üniversitesi cümlesi bile bu anlamı yok. Bologna söz konusu olduğu zaman bu tür şeyler, bunlar Avrupa'da Orta Çağ'dan sonra açılan ilk üniversitelerdir. Bologna Üniversitesi, Padova Üniversitesi, Paris Üniversitesi, Londra Üniversitesi. Burada da bir tartışma yok zaten.
Yalnız orada tam sizin verdiğiniz tanıma uyan bunlar.
İşte onu söylüyorum ben de.
Program belli, hoca belli.
Onu söylemeye çalışalım.
Herifin kütüphanesi var ve binası var.
Evet. Yani şimdi daha da istersen daha da biraz rahat konuşalım. Yani niye burada bir üniversite olmasını istiyorsunuz? Veya niye bütün dikkatinizi illa Nusaybin'de, illa Urfa'da, illa Resul Ayın'da bir üniversite olması üzere teklif ediyorsunuz? Yani buradaki yapılan çalışmaların değerli olması için, buradan yetişen adamların kıymetli olması için illa bir üniversite mensup olması mı gerekir? Yahu basit bunlar. Yani bir üniversite olmaksızın da bu adamların yaptıkları işler önemli olabilir. Şimdi hemen konuya atlıyorum. Evet, değerlidir. Yani ben Harran'da, Harran Okulu değil, Harran Üniversitesi'de hiçbir şey deme. Harran'da yapılan çalışmaların ve Harran menşeli kişilerin yapmış oldukları çalışmaların,
Veya Harran'ın aktarılmasına aracılık ettiği kültürel
o da ayrı bir mesele.
O ayrı, o ayrı.
çalışmaları o ayrı mesele.
O da ayrı bir mesele.
Fakat hocanın dediği çok önemli.
O da ayrı bir mesele.
Harran'daki bir adamı Kopernikus alıyor, 23 defa site ediyor ya.
Yani Battani'yi kastediyor.
Vatan.
Evet.
Harranlı mı? Evet, Harranlı.
Harran'da.
Güzel. Battani değerli bir adam mı? Çok
Değerli.
Çok değerli bir adam.
değerli bir adam. Veya işte öbürü Sabit İbni Kurra değerli mi? Fevkalade önemli bir adam. Niye size bu yetmiyor da illa burada bir üniversite olmasını istiyorsunuz?
Burada bir üniversite olsun.
Bu saçma sapan bir şey bu.
Hocam bunun cevabını verebilir miyim?
Bu kolaycılık.
Görgüsüzlük bu. Bakın bu ne yazık
Peki olsun hadi.
Görgüsüzlük demeyelim, özentilik diyelim belki.
ki hayır işte çocuk ah.
Çocuksuluk bu, çocuksuluk.
Ha, ya da belki. Evet, daha doğru.
Bu biraz çocuksuluk.
Evet, %100 katılıyorum.
Yani kolay, kolay şey yapılacak. Bak bizde ilk üniversite vardı. Öbürü biraz daha zahmetli bir şey. Bak öbürü en azından benim yaptığım bu tahlilleri, benim yaptığım bu değerlendirmeleri bilmek, üzerinde düşünmek, içini doldurmak gerekiyor.
İçini doldurmak.
Ya üniversite nedir, ekol nedir, benzer midir, değil midir, müfredat nedir, anlatabildim mi? Ama öbür taraftan bizim ilk üniversitemiz vardı. Yoktu sizin üniversiteniz. Hadi şimdi ben konuşuyorum. Yoktu sizin üniversiteniz.
<laughs> Hocam çok övüyorsunuz ya.
Sinirlendim.
Ama haklısınız.
Ama beni de siz sinirlendirdiniz. Onu da size söyleyeyim.
Ben yaptım ben. Bütün kabahat bende. Her zaman gibi.
Ama sen fesatsın derken de onu kastettim zaten.
<laughs>
Yani sen bunu buraya getireceğini bence biliyordun. Ben şu adamı kışkırtayım. Şu adam nasıl olsa bir dakikayım diye.
Fiştekliyim hocayı. <laughs>
Ya bunlar hakikaten önemli adamlar. Bunlar değerli adamlar. Ama şunu açıkça söyleyebilirim. 9. yüzyıl ve 9. yüzyılda yaşamış olan bir takım adamlar İslam dünyasında, ki bu dünyayı pek sevmediğimi de bilirsin yani. Bir takım adamlar, matematikteki adamlar, kimyadaki adamlar, bilmem işte şeydeki adamlar, astronomideki adamlar ve bunlar içerisinde bu sözünü ettiğimiz adamlar son derece değerli ve önemli adamlar. Yani bunların o sırada dünyada bir karşıtlar yok. Öyle diyelim. Ne Çin'de var, ne Hint'te var,
Aynen öyle.
Ne Avrupa'da var.
ne Avrupa'da var. Bir battaniyenin yaşadığı 9. yüzyılda dünyada hiçbir yerde bir karşılığı yok.
Rakipleri Bağdat'ta.
Rakipleri Bağdat'ta. Aynen öyle. Çok güzel söyledi. Bak şimdi rayına girdi iş.